De Deniz Feneri Derneği'nin ve Deniz Feneri Derneği Başkan Yardımcısı Coşkun Yıldız stüdyomuzda konuğumuz. Coşkun Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hayırlı sabahlar. Sizlerin vasıtasıyla TVNet izleyicilerine de buradan iyi sabahlar, iyi haftalar diliyorum.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Şimdi yoğun bir sürece girdiğinizi biliyoruz. Yine bir Kurban Bayramı telaşı var. Şimdi Türkiye'ye de faaliyet gösteren, birçok farklı coğrafyalarda faaliyet gösteren Deniz Feneri Derneği de yoğun bir hazırlık süreci yürüttü. Bu Kurban Bayramı'na nasıl bir hazırlık süreci vardı ve nerelerde faaliyet göstereceksiniz kurban ibadeti noktasında?
Evet, tabii Deniz Feneri Derneği 26 yıllık geçmişi olan ve 26 yıldır kurban organizasyonları gerçekleştiren bir sivil toplum kuruluşu. Nasip olursa bu sene 27. kurban organizasyonumuzu gerçekleştireceğiz. Bu sene geçmiş senelerden biraz daha farklı. Malum 6 Şubat'ta ülkemizde yaşanan yüzyılın afeti diye adlandırdığımız bir deprem sonrası özellikle Türkiye'de ve ülkemizle birlikte 18 farklı ülkede biz kurban organizasyonumuzu gerçekleştireceğiz.
Evet.
Türkiye'de bu yıl deprem bölgesinde kurbanlarımızın dağıtımını depremzede vatandaşlarımızla paylaşacağız. Hissedarlarımızın bizlere emanet etmiş olduğu vekaletlerinin kurbanlarını bu bölgede dağıtımlarını gerçekleştireceğiz. Geçmiş yıllarda olduğu gibi bu sene yine mazlum coğrafyalarda da olacağız. Tabii oralarda biraz daha farklı. Belki yılda bir kez et yüzü gören insanlarımız var oralarda. İnanıyorum ki şu an yine bizlerin yolunu bekliyorlar. Onlarla birlikte olacağız. Yaklaşık bir ay önce rakamlarımızı belirledik. Yurt içi, yurt dışı kurban fiyatlarımızı belirledik ve bununla birlikte hızlı bir şekilde çalışma ve faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Yurt dışındaki partner kuruluşlarımızla bağlantılarımızı yaptık, görüşmelerimizi netleştirdik. Tabii şu anda da vatandaşlarımızın bizlere vekaletlerini, teveccühlerini bekliyoruz.
Evet.
Her geçen gün de bu sayılar biraz daha artmakta. Nasip olursa inşallah bu yıl ülkemiz başta olmak üzere 18 ülkede kurban vekaletlerini vatandaşlarımızın bizlere emanet etmiş olduğu vekaletleri yerine getirmenin mutluluğunu yaşayacağız.
Önemli bir süreç elbette. Şimdi bir taraftan da şu konuyu konuşmak lazım. Vatandaşlar artık günümüz şartlarında hani büyük kentlerde kurban kesmek bir mesele ve doğru kişiye ulaştırmak da bir mesele.
Evet, evet,
Haliyle şimdi o ihtiyaç sahipleri nasıl belirleniyor meselesi konuşuluyor, tartışılıyor.
evet.
Siz bu anlamda nasıl bir çalışma yürüttünüz?
Bizim tabii dediğim gibi bu sene Ülkemizdeki, Türkiye'deki hedefimiz deprem bölgesindeki depremzedeler. Bunlarla birlikte bizde ciddi manada bir data var elimizde. İhtiyaç sahibi ailelerin bizlere müracaatlarıyla, bu müracaatları doğrultusunda onlara yapmış olduğumuz sosyal incelemelerden dolayı elimizde ciddi bir data var. Bu datayla birlikte biz ihtiyaç sahibi ailelere bu şekilde ulaşmış olacağız. Afrika'da zaten mazlum coğrafyalarda inanın herkes ihtiyaç sahibi. Dedim ya, belki şu anda bizim yolumuzu gözlüyorlar. Geçen yıl onlara dağıtmış olduğumuz etten sonra belki daha et yüzü görmediler. Bu sene tekrar onlarla birlikte olacağız. Yine kesmiş olduğumuz kurbanların paylarını, etlerini onlara dağıtma imkanı olacağız. İmkanı bulmuş olacağız. Bu arada istiyorsanız ben yurt dışı ve yurt içi kurban fiyatlarımızı da buyurun, buyurun.
Onu da geleceğiz de şunu sormak isterim. Şimdi bir taraftan da bu Kurban Bayramı'nda ciddi anlamda bir talep de oluyor. Hani sizlere başvurular noktasında. Bir taraftan da hani tüm kesilen kurbanların dağıtılıp dağıtılmayacağı meselesi de konuşuluyor. Hani kalan etlerin konserve yapılıp yılı içinde dağıtılması meselesi de gerçekleştiriliyor mu? Nasıl değerlendiriliyor?
Biz kesmiş olduğumuz kurbanların tamamının etlerini bu süreçte dağıtmış oluyoruz. Elimizde stok ya da konserve tarzı bir projemiz ve çalışmamız yok. Kesilmiş olan hayvanların tamamının etleri hızlı bir şekilde kısa bir sürede ihtiyaç sahiplerine dağıtılmış oluyor.
Şimdi bir taraftan da vekaleten kurban kestirmek isteyen vatandaşlar nasıl başvurabilirler ve vekalet ücretleri nedir?
Evet. Evet. Şimdi bizim çağrı merkezimiz 0212 414 60 60 telefon hattımızı aradıklarında çağrı merkezindeki arkadaşlarımız onlara yardımcı olacaklardır. Onların yönlendirmeleriyle bizlere vekaletleri vermiş olacak. Bununla birlikte denizfeneri.org.tr web sayfamıza girdiklerinde orada kurban bağışı sekmesinden devam ederekten çok hızlı ve kolay bir şekilde kurban bağışlarını yine gerçekleştirmiş olacaklar. Bununla birlikte yine banka ve finans kurumlarında Deniz Feneri Derneği hesabı üzerinden kurban bağışlarını vekalet verecek kişinin ismini ve telefonunu da açıklama kısmına yazmak kaydıyla bu şekilde kurban vekaletlerini bizlere verebilirler. Niçin telefonlarını da yazmasını özellikle istiyoruz? Bizim yıllardır uyguladığımız bir sistem. Kesmiş olduğumuz kurbanların kurban görüntülerini, kurban dönüşü kameralarla kayıt altına alıyoruz. Kameralarla kayıt altına almış olduğumuz video görüntülerini bağışçılarımıza SMS olarak linkini atıyoruz.
Bu linkten kesilmiş olan kurbanını izlemiş oluyorlar. Bu yıllardır uygulamış olduğumuz bir sistem. İnşallah
Vekaleti veren kişinin ismi zikredilerek kurban kesiliyor.
tabii vekaleti veren kişinin ismini zikrederekten kurbanını kesiyoruz ve bu kesilmiş olan kurbanın video görüntülerinde SMS olarak kendine link atıyoruz. Bu linkten de kesilmiş olan kurbanını bir şekilde izlemiş ve görmüş oluyorlar. Özellikle bizlere vekalet verenlerden telefonlarını bu vesileyle istemiş oluyoruz. Kurban fiyatlarımıza gelecek olursak yurt dışı kurban hisse bedelimiz 2250 lira. Yurt içi kurban hisse bedelimiz 7500 lira. Yurt içinde kurban kestirmek isteyen bağışçılarımız 7500 lira bir hisse bedeli olarak yatırdıklarında bizler de onların bu bizlere vermiş oldukları vekaletleri yerine getirmiş olacağız. Yurt dışı için de 2250 lira vekalet ücretimiz var.
Şimdi bir taraftan da dedik yoğun bir süreç, ön hazırlık gerektiren bir süreç.
Evet, evet,
Şimdi vatandaş da merak ediyor, acaba bu süreç nasıl işliyor?
evet,
Ben vekaleti verdikten sonra neler yaşanıyor bu süreçte?
evet. Şimdi tabii bizde çok ciddi bir altyapımız var Hasan Bey, bununla alakalı. Yardım Organizasyon Programı diye bir sistemimiz var. Bunlardaki tamamen kayıt altına alınan bir sistemdir. Bu sistemde bizim belirlemiş olduğumuz ülkelerde eğer vatandaş ben kurbanımı Mali'de kestirmek istiyorum diyor ise onun kurbanı şartlı bağış olaraktan Mali'de kesilir. Ama ben kurbanımı yurt dışında kestirmek istiyorum diyor ise yurt dışında bizim organize etmiş olduğumuz ülkelerden hangisinde ihtiyaç varsa onu oraya yönlendiririz. Bu şekilde kayıt altına girer. Bu kayıt doğrultusunda yine bizim bu bölgelere göndereceğimiz gönüllülerimiz vasıtasıyla onlara biz sistemden listelerimizi çekeriz. Çekilmiş olan listelerde her gruplar, yedişerli gruplar halinde listeler vardır. Bu listeleri gönüllülerimiz yanlarında götürürler. Gittikleri zaman orada partnerimizle buluşurlar. Bu buluşma halinde tabii mesela ben bu ayın 24'ünde yani kurbandan 4 gün önce Mali'ye gideceğim. Mali'ye gittiğimde keseceğimiz hayvanların orada kontrolünü yapıyoruz. Acaba uygun mudur değil midir kesilmeye? Bu şartlarına bakıyoruz. Şartları yerine gelmiş mi? Hayvan kurban olacak vasıflara haiz mi? Bunlara bakıyoruz. Kurbanın kesileceği yerin organizasyonunu yapıyoruz. Ve tabii bu arada kurbandan 4 gün önce bölgeye gidiyoruz. Bir yapmış olduğumuz güzellik de bölgedeki yetim çocuklar, ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına bayram harçlıkları dağıtıyoruz. Yine onlara bayram kıyafetleri veriyoruz. O çocukların mutlulukları, bayrama hazırlanmaları bir farklı güzellik, bir farklı bizlere de mutluluk kazandırıyor. Tabii onun sonrasında da kesmiş olduğumuz vekalet kurbanlarıyla birlikte hem çocukların hem anne babaların mutluluğu paylaşılmaya değer.
Hı hı. Şimdi son söylediğinizle ilgili elimde notlar var. Hani bu bayramlık meselesi önemli.
Evet.
Hani bayram bizim için kıymetli, değerli. Hem Ramazan bayramı hem Kurban Bayramı ama çocuklar için daha önemli bence ve bir sonraki nesillere aktarılması noktasında hani çocuklara da o anlamı aktarmak gerekiyor.
Daha değerli tabii ki. Evet.
Az önce vurguladığınız, biraz açmak lazım. Yetim çocuklarla ilgili yapılan bu projede bayramlık meselesi hani çocukları mutlu eden bir önemli adım diyebiliriz ve aynı zamanda ne kadar bağış miktarı ve aynı zamanda hangi kanallar üzerinden vatandaşlar bağış yapabilirler?
Evet. Evet. Yine vatandaşlarımız bizim web sayfalarımıza girerekten bayramlık, çocuklara bayramlık bağışı yapabilirler. 600 lirayla başlıyor. Yine vatandaşlarımızın kendisine kalmış bu rakamı artırabilirler. Ama normal şartlarda bir yetim için giyim ücretimiz 600 lira. Bununla birlikte bayramlık yazıp 55-60'a bir SMS atmak kaydıyla 25 lira katkıda bulunmuş olabilirler. Yine bununla birlikte bayram harçlığı çocuklara dağıtacağız.
Hı hı.
Bayram harçlığı için de 350 lira bir rakamı yine web sayfamız üzerinden kredi kartıyla bu şekilde bağışta bulunabilirler. Söylemiş olduğum gibi kıyafet 600 lira. Bağışçılarımızdan da kurban olması, tamam kurban bayramımız, kurban için gidiyoruz ama gitmişken bu çocuklarımızı da sevindirelim istiyoruz.
Hı hı hı. Hı hı.
Bunların örnekleri o kadar fazla ki bunları birebir yaşadığımız için bu sene de inşallah yine vatandaşlarımızın bizlere yapmış olduğu bağışlarla çocuklarımızı sevindireceğimi düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi deprem bölgesine biraz daha ağırlık vermek gerekiyor.
Evet, evet,
Siz de başlarken vurguladınız. Ne yazık ki bu yıl Türkiye çok büyük bir depremle sarsıldı ve tarihte görülmemiş bir deprem olarak nitelendirebiliriz.
evet,
Yaklaşık bir 350 kilometrelik fay hattında büyük bir kırık, 11 ili etkileyen ağır bir deprem, Kahramanmaraş merkezi olmak üzere haliyle yaralar sarılmaya çalışılıyor ama yıkıcı deprem hasebiyle o yaraların sarılması için topyekün
evet,
Arkadaşlar hepinize selam. Ben yazılımcıalp.com.
beraber destek içerisinde hareket etmek gerekiyor.
evet,
Bu anlamda yaptığınız çalışmaları kurban faaliyetleri dışında ve kurban faaliyetleri dahilinde değerlendirelim isterim.
evet.
Neler yapıyor Deniz Feneri Derneği bu deprem bölgelerinde?
Tabii dua ediyoruz. Rabbim bizleri böyle bir sınavla daha tekrar imtihan etmesin. 6 Şubat ülkemiz için hep dillendiriyoruz, söylendiriyoruz. Ciddi bir felaketti. Bunu hep birlikte hissettik ve yaşadık. Deniz Feneri Derneği olarak biz depremin ikinci gününden itibaren bölgedeydik. Ve hala bölgedeyiz Hasan Bey.
Hala bölgedeyiz. Lojistik merkezlerimiz var. Bu lojistik merkezlerimizden hala biz depremzedelere ihtiyaçlarını temin ediyoruz, karşılıyoruz. Bununla birlikte oralarda giyim mağazaları açtık.
Evet.
Giyim mağazalarımızla birlikte randevu vermek usulüyle depremzede kardeşlerimizi, depremzede aileleri davet ederekten mağazalarımızdan giyimlerini sağlıyoruz. Yine bununla birlikte hala ilk günden beridir aşevlerimiz hizmet vermekte. Ve hizmet vermeye de devam ediyoruz. Deprem bölgesiyle alakalı sloganımız son depremzedemiz evine kavuşuncaya kadar bölgede kalacağız. Bu süreç ne kadar devam edecek bilemiyorum. Gerçekten ilk günlerde irili ufaklı bir sürü kurumlar, kuruluşlar, şahıslar, hemşehri dernekleri hepsi bölgedeydi. Ama malum bu biraz ekonomik durum ve altyapıyla alakalı. İster istemez ellerindeki barut bitti diyelim. Ondan sonra bir atımlık barutları vardı. Onları bitirdiler. Ama o güne kadar da yapmış oldukları katkılar kayda değer katkılardı. Ama şu anda baktığımız zaman tek tük sivil toplum kuruluşları buna dayanabilecek çapta, buna dayanabilecek altyapısı olan kurum ve kuruluşlar bölgede. Devletimizle, milletimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla buradaki hizmetlerimize devam ediyoruz. Biz bölgeye giderken oradaki süreç ne zaman biterse o zaman döneceğimizi zaten planlamıştık.
Hı hı.
3 aylık periyotlarda kendimize bir projeksiyon çiziyoruz. Bir sonraki 3 ayı değerlendiriyoruz. Duruma göre devam ediyoruz. Dediğim gibi son depremzede evine kavuşuncaya kadar biz bölgede bu çalışma ve faaliyetlerimizi devam ettireceğiz.
Hı hı. Aslında biraz da gündemden düşme meselesi de önemli. Yani vatandaşın gözünden uzak olunca bu yardımların azaldığını da biliyoruz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla evet, direkt yardım noktasında bölgede birebir vatandaşla hemhal olmak noktasında her birimiz bölgeye ulaşamayabiliriz ama aynı zamanda sivil toplum kuruluşları üzerinden de destekleri sağlayabiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu anlamda size bağış yapmak isteyenler nasıl ulaşabilirler Deniz Feneri Derneği'ne?
Yine sistemimiz aynı. Biraz önce kurbanla alakalı vermiş olduğum iletişim bilgilerini deprem için de kullanabiliriz.
Hı hı.
Yani bizim sürekli ve düzenli kullandığımız 0212 414 60 60 çağrı merkezimiz. Buradan vatandaşlarımız rahatlıkla ve kolaylıkla bizlere ulaşabiliyorlar. Bu ulaşma noktasında da çağrı merkezindeki personelimiz vatandaşlarımızı yapacağı bağışa, yardıma göre yönlendiriyor ve ona göre değerlendiriyor.
Hı hı.
Tabii buradaki ihtiyaçlarımız sürekli devam ediyor.
Evet.
Bu ihtiyaçların karşılanması için de bağışa ihtiyacımız var.
Evet.
Bağışçılarımızın emanetlerini sadece deprem bölgesi için değil, kurbanda da, depremde de, farklı faaliyetlerde de sahiplerine ulaştırmak bizim için en büyük bir mutluluk. Biz de bunu çok iyi bir şekilde yaptığımıza inanıyorum. Bu kurbanda da bize vekaletlerini verecek vatandaşlarımızın emanetlerini yine aynı şekilde, aynı hassasiyetle hem mazlum coğrafyalarımızda hem ülkemizde ihtiyacı olan vatandaşlarımıza ulaştıracağız ve teslim edeceğiz.
Peki. Hı hı.
Bunlardan vatandaşlarımız müsterih olsunlar.
Peki, çok teşekkürler. Aynı zamanda tatlı bir telaşla yoğunluk yaşayacağınız günlerde bu bayram süresince de kolay gelsin diyelim.
Ben de çok teşekkür ediyorum tekrar TVNET izleyicilerine. Sizlerin aracılığıyla sizler de bize böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Şimdiden Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Evet, Deniz Feneri Derneği Başkan Yardımcısı Coşkun Yıldız stüdyo konuğumuzdu. Noktalayacağız. Son olarak piyasa notlarını paylaşalım.